Hollanda'da D66 zaferi. Genç lider Rob Jetten aşırı sağa karşı kazandı. Avrupa yenileniyor. Peki Türkiye? Hollanda'da gerçekleştirilen parlamento seçimlerinde merkez ve liberal görüşlü Demokratlar 66, D66 Partisi, resmi olmayan sonuçlara göre sandıktan birinci parti olarak çıktı. D66, 150 üyeli Temsilciler Meclisi'nde 27 milletvekili kazanarak seçimi az farkla önde tamamladı. Bu sonuç sadece Hollanda siyaseti için değil, Avrupa'daki demokrasi tartışmaları için de önemli bir dönüm noktası olarak görülüyor. Çünkü D66'nın 38 yaşındaki lideri Rob Jetten, kampanyası boyunca "Evet yapabiliriz" sloganıyla aşırı sağa, kutuplaşmaya ve siyaset yorgunluğuna karşı yeni bir umut simgesi haline geldi. Avrupa'da değişim genç liderlerle geliyor. Jetten'in seçim başarısı uzun süredir Avrupa'da etkisini artıran aşırı sağ dalgaya karşı bir yanıt olarak okunuyor. Sandık çıkış anketlerine göre aşırı sağcı Geert Wilders'in Özgürlük Partisi PVV 25 sandalye kazanırken, Liberal VVD 23, Sol İttifak Yeşil Sol İşçi Partisi 20, Hristiyan Demokratlar Birliği ise 19 milletvekiliyle mecliste yer aldı. Katılım oranı %66 seviyesinde gerçekleşti. Uzmanlara göre sonuç, seçmenlerin radikal söylemlerden uzaklaşıp rasyonel, yenilikçi ve genç liderlere yöneldiğinin göstergesi. Peki Türkiye'de ne durumdayız? Hollanda'da 37 yaşındaki bir siyasetçi yıllardır süren bir dönemi sonlandırıp başbakanlığa yürürken, Türkiye'de siyaset sahnesinde hala 70 yaşını aşmış liderlerin, artık dönüşüm, değişim şansını yitirmiş partilerin ağırlığı hissediliyor. Yeni fikirlerin, yeni partilerin ve yeni kuşak siyasetçilerin önünü açacak demokratik zemin bir türlü oluşmuyor. Yıllardır benzer yüzlerin, benzer söylemlerin ve aynı tartışmaların gölgesinde ilerleyen Türkiye siyaseti, Hollanda'daki bu yenilenme dalgasını dikkatle izlemeli. Çünkü çağ değişiyor, toplum değişiyor. Dünya artık gençliğin dinamizmine, çeşitliliğe ve demokratik yenilenmeye ihtiyaç duyuyor. Liberal değerlerin dönüşü. D66'nın zaferi, Avrupa'da sadece bir parti değişimini değil, aynı zamanda eşitlik, özgürlük ve ortak yaşam ideallerinin yeniden güç kazanmasını da simgeliyor. Jetten'in seçim başarısı, yeni nesil siyaset mümkün diyen herkese bir mesaj niteliğinde. Sonuç: Hollanda aşırı sağın gölgesinden çıkıp genç bir liderin vizyonuna yönelirken, Türkiye'de de toplumun önemli bir kesimi benzer bir değişim arzusunu dile getiriyor. Belki de soru artık şu: Avrupa 37 yaşında bir liderle yenilenirken biz hala aynı yüzlerle nereye kadar gidebiliriz ki?